Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta Cuma'ya kadar, hatta Cuma günü de içerisinde olmak üzere video atmayacağım. Çünkü 12 ayrı canımız, 12 ayrı vatan evladımız maalesef ki kalleşçe saldırıda şehit düştü. Rabbim şehitlik mertebelerini kabul eylesin. Bizleri de vatanımız ve milletimiz uğrunda canımızı verebilmeyi nasip eylesin diyorum. Bütün şehitlerimizi şükranla, minnetle, saygıyla anıyorum. Allah'tan rahmet diliyor. Tüm şehit ailelerinin ve aziz Türk milletimizin başı sağ olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı ve güzel bir akşamlara barış içerisinde, huzur, mutluluk içerisinde geçirebileceğimiz akşamlarımıza temenni ediyorum. Savaşın bitmesini, barışın gelmesini isteyerek sizleri canı gönülden muhabbetle selamlıyorum.